Pazar günü ortadan kaybolmuştu anne ile oğlu. 5 gündür yapılan aramalardan bir sonuç çıkmadı. Mantar toplamak için evlerinden ayrıldıkları söylenmişti. Fakat güvenlik kamerasına yansıyan görüntüleri başka ihtimalleri akla getirdi. Anne ile oğlu evlerinden 20 kilometre mesafedeki bir köyde asfalt yolda yürürken görülüyor. Annenin sırtındaki çantada dikkat çekiyor.
İşte 5 gündür kayıp olan anne oğlun yeni görüntüsü. Yol kenarından yavaş adımlarla yürüyorlar. Annede sırt çantası var. Güvenlik kamerası görüntüsü 2 Kasım tarihine, yani kayboldukları güne ait. Saat 13.49. 43 yaşındaki anne ile 5 yaşındaki oğlu evlerinin olduğu Kastamonu Bozkurt ilçe merkezinden Köse Ali köy yoluna doğru yürüyor. Bu görüntüde yaklaşık 3 saat sonrası. Annenin cep telefonunun sinyal verdiği Köse Ali köyü. İki noktanın arası yaklaşık 20 kilometre.
Yürüyerek gelmiş midir? Birine bilse haberi olur. Hani bize haber ulaştırılır yani. Birisi der hani ben arabayı aldım şuraya götürdüm. Şuraya kadar bıraktım.
Yürüyerek mi, araçla mı geldiği yönünde bir...
Bildiğim kadarıyla bir araçla geliyor.
Araçla geliyor. Buraya araçla geliyor. O aracı da tespit ettik.
Evet.
Aracın şoförüyle de biz görüştük.
Evet, onlar da alındı.
Arama çalışmalarına dün bölgede etkili olan yoğun sis nedeniyle ara verilmişti. Sisin etkisini kaybetmesiyle ekipler hem karadan hem de termal destekli dronlarla havadan çalışmalara yeniden başladı.
Ben de mantardan geliyordum. O da yukarıki yoldaydı. Anne ve oğul. Ellerine bir şey, hiçbir şey görmedim.
Geç saatte burada bak. Onu araba aldı. Bu köyde kesin yok bak, başka yerden çıkacak.
18 köyde devam eden aramalar AFAD, JAK, UMKE, jandarma ve komando birlikleri tarafından yürütülüyor. Çalışmalar anne Huriye Helvacı ve 5 yaşındaki oğlu Osman'ın son görüldüğü yol güzergahları ve Köse Ali köyü çevresinde yoğunlaşmış durumda.